Biz Avrupa Birliği ile mali işbirliğimizde gerçekleştirdiğimiz projeleri sonuçlarına dayalı olarak izlemek istiyoruz. Bu önemli. Çünkü Avrupa Birliği projelerinde önemli olan etkin ve verimli sonuçlar alabilmek. 2011 yılından beri sonuç odaklı izleme projesini yürütüyoruz. Aslında şu anda üçüncü aşamadayız. Bu sayede projelerin verimliliğini ölçüyoruz. Uygulamada ne tür sorunlarla karşılaştık, bunları değerlendiriyoruz. Ve bundan sonra yapacağımız projelerde de bu sonuçlardan yararlanıyoruz. IPA yani katılım öncesi mali yardım ve bu çerçevede gerçekleştirdiğimiz IPA projeleri Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine hazırlanmasında yararlandığımız projeler. 2021 yılı aslında Avrupa Birliği'nde 2021-27 mali döneminin de başlangıcı. Dolayısıyla IPA 3 2021'den itibaren başladı. IPA 3'ün IPA 1 ve 2'den bir farkı var. Artık ülkelere bir tahsisat söz konusu olmayacak. Dolayısıyla ortak proje havuzuna en iyi projeleri sunan aday ülkeler daha fazla proje için kaynak sağlayacak. Bu anlamda tüm vatandaşlarımızın, STK'larımızın, özel sektörümüzün, öğrencilerimizin, kamu kuruluşlarımızın Avrupa Birliği programlarını yakından takip etmesi önemli.